Brush.
Fırça, fırçalamak.
Pleased.
Memnun, hoşnut.
Less.
Az.
Square.
Meydan, kare.
General.
Genel.
Dead.
Ölü.
Couple.
Çift, eş.
Noise.
Gürültü, ses.
Direction.
Yön.
Headache.
Baş ağrısı.
Plate.
Tabak.
Tip.
İpucu, bahşiş.
Connected.
Bağlı.
Academy.
Akademi.
Suppose.
Varsaymak.
Give up.
Vazgeçmek, bırakmak.
Informal.
Resmi olmayan.
Incorrect.
Yanlış, doğru değil.
Corner.
Köşe.
Hold.
Tutmak, tutulan yer, ambar.
Dishes.
Bulaşıklar, kaplar.
Count.
Saymak, sayı, miktar.
Native.
Yerli, ana dil.
Direct.
Direkt.
Deal.
Anlaştık mı, anlaşma.
Knock.
Vurmak.
Skill.
Beceri, yetenek.
Stomach.
Mide.
Exactly.
Kesinlikle.
Attack.
Saldırı, hücum.
Skill.
Beceri, yetenek.
Dishes.
Bulaşıklar, kaplar.
Stomach.
Mide.
General.
Genel.
Headache.
Baş ağrısı.
Give up.
Vazgeçmek, bırakmak.
Corner.
Köşe.
Deal.
Anlaştık mı, anlaşma.
Couple.
Çift, eş.
Dead.
Ölü.
Hold.
Tutmak, tutulan yer, ambar.
Academy.
Akademi.
Informal.
Resmi olmayan.
Attack.
Saldırı, hücum.
Direct.
Direkt.
Exactly.
Kesinlikle.
Pleased.
Memnun, hoşnut.
Incorrect.
Yanlış, doğru değil.
Count.
Saymak, sayı, miktar.
Less.
Az.
Direction.
Yön.
Brush.
Fırça, fırçalamak.
Noise.
Gürültü, ses.
Native.
Yerli, ana dil.
Tip.
İpucu, bahşiş.
Knock.
Vurmak.
Suppose.
Varsaymak.
Plate.
Tabak.
Square.
Meydan, kare.
Connected.
Bağlı.
Suppose.
Varsaymak.
Couple.
Çift, eş.
Skill.
Beceri, yetenek.
Deal.
Anlaştık mı, anlaşma.
Headache.
Baş ağrısı.
Attack.
Saldırı, hücum.
Pleased.
Memnun, hoşnut.
Exactly.
Kesinlikle.
Tip.
İpucu, bahşiş.
Native.
Yerli, ana dil.
Give up.
Vazgeçmek, bırakmak.
Academy.
Akademi.
Informal.
Resmi olmayan.
General.
Genel.
Square.
Meydan, kare.
Hold.
Tutmak, tutulan yer, ambar.
Count.
Saymak, sayı, miktar.
Stomach.
Mide.
Noise.
Gürültü, ses.
Knock.
Vurmak.
Less.
Az.
Dead.
Ölü.
Direction.
Yön.
Direct.
Direkt.
Connected.
Bağlı.
Dishes.
Bulaşıklar, kaplar.
Corner.
Köşe.
Brush.
Fırça, fırçalamak.
Incorrect.
Yanlış, doğru değil.
Plate.
Tabak. Varsaymak.
Suppose.
Çift, eş.
Couple.
Beceri, yetenek.
Skill.
Anlaştık mı, anlaşma.
Deal.
Baş ağrısı.
Headache.
Saldırı, hücum.
Attack.
Memnun, hoşnut.
Pleased.
Kesinlikle.
Exactly.
İpucu, bahşiş.
Tip.
Yerli, ana dil.
Native.
Vazgeçmek, bırakmak.
Give up.
Akademi.
Academy.
Resmi olmayan.
Informal.
Genel.
General.
Meydan, kare.
Square.
Tutmak, tutulan yer, ambar.
Hold.
Saymak, sayı, miktar.
Count.
Mide.
Stomach.
Gürültü, ses.
Noise.
Vurmak.
Knock.
Az.
Less.
Ölü.
Dead.
Yön.
Direction.
Direkt.
Direct.
Bağlı.
Connected.
Bulaşıklar, kaplar.
Dishes.
Köşe.
Corner.
Fırça, fırçalamak.
Brush.
Yanlış, doğru değil.
Incorrect.
Tabak.
Plate.
Fırça, fırçalamak.
Brush.
Baş ağrısı.
Headache.
Çift, eş.
Couple.
Yanlış, doğru değil.
Incorrect.
Kesinlikle.
Exactly.
Vurmak.
Knock.
Beceri, yetenek.
Skill.
Varsaymak.
Suppose.
Mide.
Stomach.
Genel.
General.
Az.
Less.
Meydan, kare.
Square.
Resmi olmayan.
Informal.
Saymak, sayı, miktar.
Count.
İpucu, bahşiş.
Tip.
Tabak.
Plate.
Anlaştık mı? Anlaşma.
Deal.
Bağlı.
Connected.
Saldırı, hücum.
Attack.
Memnun, hoşnut.
Pleased.
Direkt.
Direct.
Akademi.
Academy.
Bulaşıklar, kaplar.
Dishes.
Gürültü, ses.
Noise.
Köşe.
Corner.
Vazgeçmek, bırakmak.
Give up.
Yerli, ana dil.
Native.
Tutmak, tutulan yer, ambar.
Hold.
Yön.
Direction.
Ölü.
Dead.
Baş ağrısı.
Headache.
Fırça, fırçalamak.
Brush.
Saldırı, hücum.
Attack.
Gürültü, ses.
Noise.
Meydan, kare.
Square.
Çift, eş.
Couple.
Bulaşıklar, kaplar.
Dishes.
Saymak, sayı, miktar.
Count.
Anlaştık mı, anlaşma.
Deal.
Memnun, hoşnut.
Pleased.
Köşe.
Corner.
Bağlı.
Connected.
Varsaymak.
Suppose.
Mide.
Stomach.
Vazgeçmek, bırakmak.
Give up.
Direkt.
Direct.
Yanlış, doğru değil.
Incorrect.
Beceri, yetenek.
Skill.
Tabak.
Plate.
Kesinlikle.
Exactly.
Tutmak, tutulan yer, ambar.
Hold.
Yön.
Direction.
Yerli, ana dil.
Native.
Genel.
General.
İpucu, bahşiş.
Tip.
Resmi olmayan.
Informal.
Az.
Less.
Ölü.
Dead.
Akademi.
Academy.
Vurmak.
Knock.